Göster bak bakayım.
Gösterin bize.
Ee, işte bunlar yeni nesil balıkçılar.
Hadi. Hadi gelin şimdi.
Hadi bakalım.
Hadi Emir sen de suya yaklaş. Ama çok yaklaşmıyorsunuz suya.
Hı hı.
Bir daha gösterin bize balıkları. Bunları bırakıyoruz deyin. Su...
Bunlar kuraklıyor. Bırakıyoruz.
Büyümesi için bırakıyoruz şimdi. Büyü...
Değil mi? Büyüyünce tekrar tutacağız değil mi?
Hı hı.
Hadi.
Aferin. Hadi bakalım. Aferin. <laughs> Sen de Kaan. Oo süper.
Heh.
Aferin.
Çok güzel.
Hadi bakalım.
Ha geri geliyor bak. Ha. Bak bak.
Ha geri geldi.
Gördün mü bak.
Daha bak. Versin de. Hı.
Bak.
Baba.
Bak geri geldi oğlum, görüyor musun?
Bak geri geldi, o birazdan geri gidecek. Hatta şöyle yapalım. Yardımcı olalım mı ona?
Hı hı.
Bak. Bak gidiyor, gördün mü?
Baba neden döndürdün ya? Belki bir şey oldu.